Süleyman Ömer.
Evet Süleyman. Bugünkü maç biraz zorluydu. Maç hakkında ne söylemek istersin? Çok etkiliydim. Evet, biraz kolay geçti benim için. Sürekli sert bastım. Aynı Ümit Hocam gibi. Bundan sonra sert basmaya devam edeceğim. Teşekkür ederim. Sonraki maçta başarılar.
Muhammed Aktaş.
Evet Muhammed Aktaş, bugünkü maç için ne söylemek istersin? Maçta çok eğlendiğini gördük. Maç gerçekten kolaydı. İlk başlarda topu Emirhan'la Ömer'e kaldırmayarak maçı kazandırdığımı düşünüyorum. Son anlarda üst üste sayılar aldım. Aykut Elmas abime örnek olarak gidiyorum kendime. <laughs> Aynı onun gibi olmaya çalışıyorum. İdolüm Aykut Elmas. Teşekkürler Muhammed Aktaş. Sonraki maçta başarılar dilerim. Evet Ahsen Cemile, bu maçta çok etkili olamadın ama yine de iyi oynadığını düşünüyorlar. Neler söylemek istersin? Öncelikle Fatih Hocam'a buradan selam göndermek istiyorum. Geçen bir kahveye gittik. Kahveci bana küfür etti. Bir güzel de kavga ettik falan filan dedik. Şimdi bu voleybol maçı da öyle bir maçtı. Daha ne diyebilirim pek bilmiyorum aslında. Bu maç da önemli maçtı. Sonraki maçları kazanarak finale çıkmayı hedefliyoruz. Çok teşekkür ederim Ahsen. Görüşürüz. Teşekkürler, görüşürüz.
Bilal Çetin.
Bilal Çetin, özellikle Hıncal Uluç bugünkü oyunu çok beğendi. Ne düşünüyorsun? Hıncal Uluç'u çok seviyorum. Gerçekten babam gibi. Yorumlar için ona çok teşekkür ederim. Çok da iyi oynadığını düşünmüyordum aslında. Çok sağ olsun. Çok da iyi insan. Adamdır. Teşekkür ederiz. Birazdan hareket yapacağım kendime. Görüşmek üzere. Yapma lütfen.
Evet Emirhan Yang, hoş geldin. Bu maçta topu taşıdığın için bir sayı kaybettin ama kazanmayı başardınız. Neler söylemek istersin? Evet, zor bir maçtı. Taşıdığım için bir top kaybettik ama kazanmayı bildik. Önümüzdeki maçlara da sert basıp finale kadar gidip kupayı kazanmak istiyoruz.
Seyirciye gireceğim şimdi.
Çok teşekkürler Emirhan. Sonraki maçın sonunda da inşallah kazanmış olarak görüşürüz. Teşekkürler.
Merhaba İlke Çerçi.
Merhaba İlke Çerçi. Bugün çok mükemmel oynadın. Neler söylemek istersin? Herkes seni çok beğendi.
Gelir.
Diğer maçı da kazanırsın inşallah. Fatih Hoca'ya selamlar.
Kolay bir maç değildi öncelikle.
Öncelikle kolay maç değildi. Bu maçı her türlü kazanacağımızı biliyorduk ama bu kadar zor olacağını düşünmedik. Biraz heyecanlıydı. Birkaç servis kaçırmama rağmen kazanmayı bildik. Takım arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah finalde kazanacağız. Teknik bir hata var arkadaşlar. Programın anasını.
Programın anasını öncelikle görüşmek üzere İlke Çerçi.
Görüşürüz İlke Çerçi.
İnşallah servislerin düzelir. Görüşürüz.
Oğuz Kaan Güven.
Evet Vitor.
Aktaş.
Aktaş. Sakat.
Bilal.
Bilal.
Injury.
Sakat.
İlke.
İlke. Sakat.
Sülo.
Sülo.
Injury.
Sakat.
Ahsen.
Ahsen.
Injury.
Sakat oğlu sakat.
Emirhan. Sometimes injury.
Emirhan bazen sakat, bazen daha sakat.
And we are in first position.
Ve birinci pozisyon.